Seni içimden habersiz bırakıp içine düşemedim. Yeryüzünde karşılaştık senle. Sen tüm dünyayı içine almıştın. Kendi dünyandan bile habersizdin. İçindeki kız çocuğu masumluğunun yanındaki kırıklıkları ara sıra saklayamayıp dünyaya gülümsüyordu. Sen bu kadar kırıkken nasıl sevebilirdim seni? Ya sen de beni seversen? Ya yüreğinde yer bulup seni yüreğinden edersem? İçine düştüğüm yerde mutsuzluğuna sevgimi de eklersen? Nasıl bakarım ben o kız çocuğunun dünyasına? Nasıl sığdırırım bendeki acıları? Nasıl mutsuzluğuma ortak ederim seni? Acıların bile yorgunken. Keşke, keşke yüreğinde acısız bir kız çocuğu taşısaydın da içine düşmekten korkmasaydım. İçime düşmene seni düşünmeden izin verebilseydim. Keşke kadar değil de kendi sevgisizliğim kadar sevgisiz bırakmaktan korkmasaydım seni. Keşke içindeki kırılmış sevginin biri de bir gün ben olur muyum diye yüreğimdeki sevdanın korkusundan alıkoyabilseydim kendimi. Keşke ben olmaktan çıkarabilseydim kendimi. Seni kırılmamışken tanısaydım. Keşke kırılmamış olabilseydi hayatımdaki yerin. Keşke hep kırılmamış olarak kalabilseydin aklımda. İşte o zaman, işte o zaman yüreğime düşerdin. Belki senin yüreğine düşemedim ama sen hep düştüğün yerde aynı kaldın. Sen yeryüzündeki hiçbir yere ait olarak kalamayacak kadar güzeldin. Ve ben o güzelliğe, yeryüzündeki tüm güzelliklere gölge düşürebilecek kadar çirkindim.